Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Bugün bazı problemler var. İslami hareket veya İslami cemaat ismini almış hareketlerin, cemaatlerin problemi var. Nedir bu problem? Asıl itibarıyla nasıl gaye vahye dayanıyor ise gayeye götüren vasıta da vahye dayanacak. İslami hareketler bu alanda, bu metot alanında ayrılmakta. Bir kısmı ne yapıyor? Metodu batıldan, tağuti metottan aldığından dolayı öyle bir hedeften sapıyor ki taviz üstüne taviz, taviz üstüne taviz, neticede Allah düşmanlarıyla, müşriklerle, putperestlerle, bu dinin amansız düşmanlarıyla bir araya geliyorlar.
O kendini bilmezlere toplanıp anayasa yapacaklar, öyle mi? Ulan sen kim oluyorsun? Esasen sen kanun yapmak için, anayasa yapmak için dünyaya gelmedin, getirilmedin. Senin vasfın kul olmaktır. Yaratana köle olmaktır. Çünkü sen aynı zamanda Allah'ın çiftliğinde, mülkünde yaşıyorsun. Seni yaratan O'dur. Binaenaleyh senin gerek birbirinize karşı, gerek cemiyet hayatında, gerek aile hayatında, gerek hukuk hayatında, devlet hayatında muhtaç olduğun ölçüleri veren O'dur. Onları tatbik etmekle sen mükellefsin.
Biz insanları düzene karşı sorumluluğa davet ederken de insanların cennete gitmelerini istiyoruz. Zalimleri desteklememelerini, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlere yardımcı olmamalarını, dolayısıyla kendilerini tehlikeye atmamalarını talep ediyoruz.
Senin beşeri kanunları hükmedenlere yardımcı olmaman gerekir diyoruz. Demokrasi tarafında senin işin olmaz diyoruz.
Evet, ben Allah'ı seviyorum. Ben Allah'a inanıyorum. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanıyorum. Kabul ediyorum. Peki onun takip ettiği yol ve metodu niçin takip etmiyorsun sen? Allahu Teala ne diyor? Benim Resulümde sizin için dünya saadetini ve ahiret saadetini isteyen, iman etmiş kullarım için örnekler var diyor. E peki sana Allahu Teala böyle derken sen o peygamberin nurlu yolunu nasıl bırakırsın da şuradan buradan yollar aramaya çalışırsın, başka metotlar aramaya çalışırsın ve böylece İslam'a noksanlık ithaf etmeye çalışırsın. İslam mükemmel bir din, kamil bir din, her şeyini indirmiş bir din, her şeyini mükemmel bir şekilde yapmış, insanlara tatbik etmesi gereken bir dindir. O dine başkalarının getirdiği kanunları, o dine başkalarının getirdiği yol ve metotları sokmak, İslam'a iftira etmektir. İslam getirmiş. Efendim zor. Senin hayatın, senin canın, senin varlığın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den daha mı kıymetli? Eğer bir üzüntü hasıl olmayacak olsaydı, her türlü kolaylık, meşakkatten uzaklık sağlanmış olacaktı olsaydı, Allah onu Habibine lütfederdi. Senin varlığın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, onun mümtaz sahabesinden daha kıymetli değildir. Allah onlara o zaman o kolaylığı verirdi. O zaman sen ne yapıyorsun? Kendi kafandan yollar çiziyorsun, sen kendi kafandan metotlar çiziyorsun ve adeta diyorsun ki sen şu anda işime gelmezsin. Efendim ben seni beğenmiyorum, ben başka yollar daha güzel hoşuma gidiyor diyorsun ve bu yolla Allah'a hizmet etmeye çalışıyorsun ki yarın Allahu Teala ne yapacak? Sana soracak. Senin delilin neydi bakayım? Hani sizin deliliniz? Hani hüccetiniz? Hani fetvanız? Hani Allah Resulü'nden aldığınız bir kaynağınız? Hani Kur'an'dan bir deliliniz? Delil yok, hüccet yok. Ve gerçekten güveniyorlarsa kendilerine ortaya koysunlar delillerini, biz de görelim. Ve koyamazlar. Koyamazlar. Koyamadıkları gibi bu ümmeti felaketten ve felakete götürürler.
Putperestlik dendiği zaman illa da taşı, ağacı, şunu veya bunu önüne dikip de onun önünde secde etmekten ibaret değil. Allah'ın hakkı olan o da şirk. Neden? Çünkü ibadet yapma, secde etme ancak Allah'a mahsus. Allah'a aittir. Übudiyet meselesi ancak Allah'a yapılır. Ha, bir kimseye ibadet ederseniz, önünde secde ederseniz ne yapmış oldunuz? Allah'a mahsus olan sıfatta başkalarını ortak etmiş oldunuz. Diğer sıfatları göre. Hakimiyet sıfatı da o.
Kanun koyma yetkisini Cenab-ı Hak kuluna vermemiş. Vermemiş, vermemiş, kimin itiraz etmeye hakkı var? Kendi bu boşluğu doldurmuş mu? Elbette doldurmuş, fazlasıyla doldurmuş. Sizin getirdiğiniz kanunlar, yaptığınız anayasalar acaba bunun kâbine vasıl olabilir mi? 10 senede bir anayasa değiştireceksiniz, öyle mi beyinsizler?
Demokrasiyi savunan, oy veren insan her türlü haramlardan, şirk uygulamalarından oy verdiği oranda sorumludur. Çünkü o aldıkları oyla, destekle bu icraatları yapıyorlar.
Nasıl ki o gün Mekkeli müşrikler kabile reislerini Darun Nedve'ye gönderiyorlardı, onlar da orada onlara kanunlar yapıyorlardıysa, aynı bugün de ister Türkiye'de ister başka ülkede olsun, insanlar seçimle ne yapıyorlar? Seçimle bazı insanları başa getiriyorlar ve bu insanlar senin verdiğin oya binaen senin için kanun yapıyor. Öyle değil mi? Onların koymuş olduğu kanun da senin ortaklığınla gerçekleşmiş oluyor. Çünkü sen oy vermesen o adam başa gelemeyecek. Senin ona oy vermen demek, onun hükmünü kabul ediyorsun demektir. Her toplum kendi milletvekilini ne yapıyor? Kendi müşriğini, kendi şirkini, ortağını meclise gönderiyor. Ve bu şekilde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Hakimiyet Allah'tan alınıp kime veriliyor? Meclise verilmiş oluyor. Zaten daha meclisin girişinde ne yaptığını görürsünüz. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yani Kur'an-ı Kerim'le zerre kadar haşir neşir olan bir Müslüman olsa ortada, daha meclisin kapısında baktığı zaman buranın şirk ortamı olduğunu ve buraya girmemesinin gerektiğini ne yapacaktır? Buraya girmemesinin gerektiğini görecektir.
Söz gelimi seçtiğiniz belediye başkanları devletle halk arasında bir bağ oluşturmuyor mu? Köprü görevi yapmıyor mu? Ya da onlar da halk adına, halkı temsilen bayramlarda, seyranlarda merasimleri baş aktör olarak yönlendirmiyor mu? Onlar bilmem ne hanelere helaldir, onay vermiyor mu? İçkiydi vesaireydi sayabilirsiniz. Sizden aldığı yetkiyle verecekler. Siz onları başkan seçeceksiniz. Siz veriyorsunuz yetkiyi. Dolayısıyla onların veballerine ortak oluyorsunuz. Anlamadım. Niye kötünün iyisi de iyinin iyisi değil? Niye bulamayacağız? Peygamberler ne yapmış? Yani kötünün iyisini seçelim diye kafirler arasında böyle bir tercih yapmaya mı çalışmışlar? Evet. İşin zor geldiğini zannettiğimiz tarafı peygamberlerin yolunu takip etmektir. Beraber bir güç oluşturmaktır.